Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Kop Kop. Sizinle bir arada olduğumuz için çok sevinçliyim. Mutlu Masallar Bahçesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yasemin ablanın yanındayım bugün ve meraklanıyorum. Acaba bugün bize hangi masalı anlatacak?
Arkadaşlar merhaba. Kop Kop merhaba. Bugün tam da sana göre bir masalımız var.
Aa, gerçekten mi? Nasıl bir masal bu Yasemin abla?
Bu masal müzik dolu bir masal. Ayrıca bir sürü hayvan da var bu masalda.
O zaman hemen dinlemek isterim ben de.
Başlayalım o halde. Masalımızın adı Bremen Mızıkacıları. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, Kop Kop ilk dans figürlerini henüz öğrenmemiş, Mutlu Masallar bahçemizi henüz kimse keşfetmemişken, değirmen kenarında kötü kalpli bir adam yaşarmış. Kimseye yardım etmez, selam vermez, sahip olduğu hayvanları sevmek bir yana onları sabahtan akşama kadar durmadan çalıştırır, hiç acımazmış. Bu adamın kendisine uzun yıllardır yardımcı olmuş bir eşeği de varmış. Bu eşek değirmende dur durak bilmeden yıllarca sahibinin çuvallarını taşımış. Ama sonunda gücü tükenmiş ve işini yapamaz olmuş. Sahibi artık işe yaramadığını düşündüğü eşeği hemen bir başkasına satmak ve para kazanmak istemiş. Oysa eşeğin yeniden çalışmaya başlayacak gücü hiç yokmuş. Bu yüzden de bir plan yapıp kaçmış ve Bremen'e doğru yola çıkmış. Bremen'de bir kasaba müzisyeni olabilirim diye düşünmüş. Eşek biraz ilerlemiş ki koşmaktan yorulup nefes nefese kaldığı için yolun ortasına serilmiş bir köpekle karşılaşmış. Merhaba, neden böyle nefes nefesesin? Peşinden koştuğun av çok mu değerli diye sormuş eşek. Ah demiş köpek, yaşlandığım için her geçen gün daha da zayıflıyorum. Artık ava çıkamıyorum diye sahibim beni başından atmak istedi. Ben de kaçtım. Ama şimdi karnımı nasıl doyururum, başımın çaresine nasıl bakarım hiç bilmiyorum. Bir fikrim var demiş eşek. Ben kasaba müzisyeni olmaya Bremen'e gidiyorum. Benimle gelip sen de müzisyen ol. Ben gitar çalarım, sen de davul çalarsın.
Aa, gitar mı? Ben de gitar çalmayı öğreniyorum bu aralar, biliyor musun Yasemin abla?
Öyle mi? Ne kadar da güzel. Peki bir gün bize de gitar çalmak ister misin Kop Kop?
Tabii ki isterim. Üstelik ben ileride kendi şarkılarımı yazıp onları bestelemeyi de çok istiyorum, biliyor musun Yasemin abla?
Çok güzel. Belki ileride biz de senin şarkılarına eşlik ederiz.
Evet, hem gitar çalar hem de söyleriz birlikte. Acaba nasıl bir şarkı yapsam? Yavaş mı, hızlı mı?
Acele etmene gerek yok Kop Kop. Bunu uzun uzun düşünebilirsin. Ama şimdi masalımıza dönelim. Bakalım köpek Bremen'e gidip davul çalmayı kabul edecek mi?
Bence buna tamam diyecek.
Bakalım. Köpek bu fikri çok beğenmiş. İki kafadar birlikte yola koyulmuşlar. Bir süre sonra yolda oturmuş asık suratlı bir kediye rastlamışlar. Neden mutsuzsun küçük kedicik demiş eşek. Evim yokken nasıl mutlu olabilirim ki diye cevaplamış kedi. Yıllar içinde dişlerim köreldi. Artık fare kovalamaktansa ateşin başında oturup mırlamayı tercih ediyorum. Bu yüzden sahibim benden kurtulmak istedi. Ben de kaçtım. Ama söyleyin bana, ben şimdi nereye giderim? Bizimle Bremen'e gel. Şarkı söyleyebiliyorsan eğer sen de bir kasaba müzisyeni olabilirsin demiş eşek. Kedi bu fikre bayılmış. Onlara hemen katılmış. Üçü birlikte yürürken bir çiftliğe varmışlar. Ve çiftliğin kapısında kenara tünemiş, acı acı öten bir horoz görmüşler. Ü ürü ü, ü ürü ü. Ötüşünü sağırlar bile duyar demiş eşek. Seni böyle dertlendiren nedir? Havanın güzel olacağını sanmıştım. Ve sahibim bana nasıl olacak diye sorduğunda ona güneşte olacak demiştim. Ama yanılmışım demiş horoz. Sahibim benim sözlerime güvenip çamaşırları yıkayıp açık havaya astı. Sonra da yağmur yağdı. Yarın pazar ve misafirleri gelecek. Yaptığım hata yüzünden beni affetmedi ve benden kurtulmak istediğini söyledi. Ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden acı acı ötüyorum demiş. Ah zavallı horoz demiş eşek. Sen de bizimle gel. Bremen'e gidiyoruz. En azından orada bu kadar üzülmezsin. Sesin güzele benziyor. Birlikte müzik yaparsak harika olur. Horoz teklifi hemen kabul etmiş ve dördü birlikte yola devam etmişler.
Ama hava karardığında Bremen'e ulaşmak için bir günden fazla zamana ihtiyaçları olduğunu anlamışlar. Ormana geldiklerinde geceyi burada geçirmeye karar vermişler. Eşekle köpek büyük bir ağacın altına yatmış. Kedi bir ağacın alçak dalına tırmanmış. Horozsa en güvenli bulduğu yüksek bir dala tünemiş. Çok yüksekte olduğu için etrafı daha iyi görebilen horoz uyumadan önce çevreyi kontrol etmekteymiş ki uzakta bir parıltı görmüş. Eşek demiş ki, o zaman kalkıp oraya gidelim. Burası hiç de rahat değil. Köpek de eklemiş. Evet, bence de gidelim. Hem belki kendimize biraz da yiyecek buluruz, öyle değil mi? Böylece ışığın olduğu yöne doğru gitmeye başlamışlar. Işık giderek büyümüş ve parlaklaşmış. Sonunda çok güzel ve aydınlık bir eve varmışlar. Oysa ki bu ev bir hırsıza aitmiş. Aralarında boyu en uzun olan eşek pencereden içeri bakmış. Horoz, ne görüyorsun gri sakal diye sormuş eşeğe. Ne mi görüyorum diye cevaplamış eşek. Bir masanın üstünde birbirinden güzel yiyecekler ve içecekler var. Birkaç adam etrafına oturmuş, keyif çatıyorlar. Biz de keyif çatabilirdik demiş horoz. Evet, tabii içeride olsaydık diye yanıtlamış eşek. Galiba bunlar hırsız. Konuşmalarından öyle anladım diye de eklemiş. Hayvanlar hırsızları nasıl dışarı çıkaracaklarını tartışıp sonunda bir plan yapmışlar. Ve evin penceresinin yanına gelmişler. Eşek dört ayağının üstünde sağlam bir şekilde durmuş. Köpek onun sırtına çıkmış. Kedi köpeğin üstüne tırmanmış. Ve horoz da uçup kedinin kafasına konmuş. Yukarıdan aşağı sırayla horoz, kedi, köpek ve eşek yerini alınca hep beraber şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek anırmış, a i a i. Köpek havlıyormuş, hav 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 hav. Kedi miyavlıyormuş, miu miu. Horoz da ötüyormuş, ü ürü ü. Sonra birden büyük bir gürültüyle pencereden içeri girmişler. Hırsızlar sesi duyup korkmuş, yerlerinden zıplamış, ormanın derinliklerine doğru koşarak kaçmışlar. Dört arkadaş masaya oturmuş, hırsızlardan kalan yemekleri afiyetle yemeye başlamışlar. Bu ziyafeti uzun süredir bekliyor gibilermiş.
Bu onlar için çok iyi bir şans oldu. Böylelikle karınları doyacak ve Bremen'e gitmek için ihtiyaçları olan enerjiye kavuşmuş olacaklar.
Haklısın Kop Kop.
Acaba hazır bir ev bulmuşken orada mı kalırlar?
Aa, neden olmasın Kop Kop? Bakalım ne olacak?
Müzisyenler doyunca ışığı kapatıp uyuyacak yer aramışlar. Eşek gübre yığınının üstüne uzanmış. Köpek kapının arkasına, kedi sıcak küllerin içine, horoz da çatıdaki kümese yatmış. Hepsi yolculuktan yorgun düştüğü için hemen uykuya dalmışlar. Gece yarısı dışarıdan evi izleyen hırsızlar evde hiç ışık yanmadığını görmüş ve etrafın sessizliğinden ve ıssızlığından da faydalanarak eve yaklaşmışlar. Bu kadar çabuk korktuğumuz için kendimizden utanmalıyız demiş liderleri. Ve içlerinden birini evi kontrol etmesi için göndermiş. O gönderdikleri hırsız sessizce eve girmiş ve bir mum yakmak için mutfağa gitmiş. Hırsız o sırada tıkırtılardan uyanan kedinin parlayan gözlerini yanan kömür parçaları sanmış ve kibriti yanması için yaklaştırmış. Kedi gözlerine doğru yaklaşan kibrit çöpünü görünce olduğu yerden sıçrayıp hırsızın yüzünü tırmalamış. Çok korkan hırsız koşmaya başladığındaysa başına daha da fena şeyler gelmiş. Kapının yanından geçerken yerde yatan köpek bacağını ısırmış. Bahçeden geçerken gübre yığınının üstündeki eşek onu tepmiş. Ve bunlara bir de horozun çığlık çığlığa bağırması eklenince hırsız neye uğradığını şaşırmış. Hırsız tüm gücüyle koşarak uzaklaşmış. Liderlerine gidip şöyle demiş. O da neydi? Hiçbir şey anlamadım. Evde kötü ve yaşlı bir cadı yaşıyor. Beni uzun tırnaklarıyla tırmaladı. Ayrıca kapıda oturan bir adam var. O da beni bacağımdan yaraladı. Bitmedi. Bahçede de bir canavar var. Bana sopayla vurdu. Üstelik çatıda bir yargıç oturuyor. Beni görünce o haydutu buraya getirin diye bağırdı. Ben de buraya kaçtım. Bu olaydan sonra hırsızlar eve girmeye bir daha asla cesaret edememişler. Dört müzisyen arkadaş evi o kadar sevmiş ki oradan ayrılmak istememişler. Günlerinin kalanını orada enstrüman çalıp şarkı söyleyerek müzik ve sevgiyle dopdolu geçirmişler.
Arkadaşlarla birlikte evde eğlenmek ne zevklidir.
Evet, ben de öyle düşünüyorum Kop Kop. Birlikte bir sürü oyun oynayabilirler.
Mesela biz tatilde arkadaşlarımızla buluşup konser veriyoruz.
Konser mi?
Evet. Evde bazı şarkıları söylemeyi öğrenip sırayla söylüyoruz. Diğer arkadaşlarımız da bizleri alkışlıyor.
Çok eğlenceli bir aktiviteye benziyor. Bir dahaki sefere beni de çağır, olur mu? Ama öncelikle arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Tabii ki çağırırım Yasemin abla.
Arkadaşlar, masalımız sona erdi. Unutmayın, büyüklerinizin yardımıyla Dalin'in sosyal medya hesaplarından Mutlu Masallar Bahçesi'ne mesajlarınızı iletebilirsiniz. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Mutlu masallarla kalın. Hoşça kalın.